Merhaba değerli seyirciler, sizler için Bursa Mekanik Fuarı'ndayız. Yanımızda Gelişim Elektromekanik ve Gelişim İthalat İhracat Genel Müdürü Haldun Bey var. Hem kendisini hem de sektörünü tanıyacağız. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Yoğun bir pandemi döneminden sonra böyle renkli bir ortamda fuarda buluştuk.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Hı hı.
Fuar nasıl geçiyor?
Ee, uzun zamandır bir fuar ortamı yoktu. Pandemiden kaynaklı kimse fuarlara katılmıyordu. Olan fuarlar da genelde iptal oluyordu zaten.
Hı hı.
Ee, bu uzun bir aradan sonra başlayan ilk fuarda gayet e, yoğun bir fuar geçiriyoruz şu anda.
Hı hı.
Yurt dışından taleplerimiz çok fazla. E, makinemize ilgi çok fazla şu anda.
Çok güzel.
E, bu bizi mutlu ediyor açıkçası.
Sizler iki farklı alanda hizmet veriyorsunuz, iki farklı isimle aslında. Bu firmalarımızı biraz tanıyalım Haldun Bey.
Evet. Bizim iki tane firmamız var şu anda grup şirketi olarak. Birinci firmamız Gelişim Elektromekanik firması. Bizim bu firmamızda hızlı kesim daire testere makinelerinde on yılı aşkın tecrübesiyle üretim yapmaktayız. Tamamen yüzde yüz yerli üretim yapmaktayız. Ve Türkiye'de bu hızlı kesim daire testere makinesini ilk yapan firma biziz.
Harika.
İlk biz başladık bu işe. Bundan kaynaklı büyük bir tecrübemiz var. Bir adım önde olduğumuzu düşünüyoruz bunun için. Diğer firmamızda da şu anda ithalat ve ihracat işlerini yapıyoruz. Genelde daire testerenin sarf malzemelerini e, ithal edip iç piyasaya dağıtıyoruz. Ve e, makinelerimizin ihracatlarını şu anda diğer firmamızdan yapıyoruz.
E, bu sektöre başlayan ilk firmayız dediniz. Hal böyle olunca tabii ki kendinizi ilerletmeniz ve profesyonelleşmeniz çok daha olasıdır diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki sizin bu ürünlerde bu kadar başarı elde etmenizin sırrı nedir? Nelere özen gösteriyorsunuz?
Ee, bizim bu ürünlerde başarı elde etmemizin sırrı firma sahibimiz Sait Bey var. Uzun yıllardır sanayi sektörü içinde olduğu için çok büyük bir tecrübesi var kendisinin. Çok başarılı, çok zeki bir insandır. Kendisine gıpta ederim böyle, e, nasıl diyeyim artık size, çok değerlidir benim için.
Harika.
E, onun e, kapasitesi, onun e, ve tecrübesiyle e, bir adım önde olduğumuzu düşünüyorum ben.
Çok güzel. Zaten bu ürünler kesinlikle mühendislik isteyen ve profesyonel bir üretim isteyen ürünler.
Evet. Hı hı.
Kalite sektörünüzde tabii ki çok önemli.
Evet.
Fakat sadece ürünün iyi olması yeterli değil, hizmet de çok önemli sizin sektörünüzde.
Evet.
Hizmet sonrasındaki süreç de efendim çok önemli.
Bizim e, hı.
Müşteri memnuniyeti için nelere özen gösteriyorsunuz? Bunları sizden dinleyelim.
Evet, evet. Teşekkür ederiz öncelikle. Şöyle diyelim, bizim makinelerimizde kullandığımız markaların e, genellikle hepsi bilindik markalardır. Mesela hidrolik sektöründe, hidrolik e, ünitesinde Bosch Rexroth markasını kullanıyoruz. Bilindik bir Alman e, markasıdır. Elektronik aksamında, elektronik e, e, ekranında, P L C'sinde genellikle Siemens, yine Alman ürünleri kullanmaktayız. Onun dışında bütün dişlisi ve e, mekanik aksamını komple kendi e, atölyemizde, kendi fabrikamızda kendimiz üretiyoruz biz. E, bizim en büyük avantajımız şu anda servis zaten. E, Türkiye'yi e, Türkiye'de aşağı yukarı yüzü aşkın makinemiz bulunmakta.
Harika.
E, bunun dışında şu anda e, yoğun bir şekilde ihracata odaklanmış durumdayız. E, Çin'de e, satış bayimiz mevcut şu anda. Çin'de makinelerimizi görebilirler e, müşterilerimiz. Bulgaristan'da, Bosna Hersek'te makinelerimiz var. Şu anda yoğun bir şekilde Rusya ve Portekiz'den de talep var makinelerimize. E, bunlara yetişmeye çalışıyoruz. Ha, bizim e, buradaki avantajlarımızdan birisi de servis. Türkiye piyasasında e, nasıl diyeyim sizlere, zorda kalan, sıkıntı yaşayan bir müşterimiz, makine gibi teknik konularda sıkıntı yaşayan bir müşterimiz bir telefon uzağında, ertesi gün servisimiz orada olduğu takdirde bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani her türlü yardıma koşabiliyoruz.
Her alanda profesyonel bir anlayışa sahipsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hal böyle olunca da zaten Konya'da başlayan bu serüven Türkiye'nin tamamına ve dünyanın da birçok yerine ulaşmaya başlamış.
Hı hı. Evet.
Peki e, böyle olunca insanlar biraz firmanın çok büyük çaplı çalıştığını düşünüyor.
Hı hı.
Ufak işletmelerle de çalışıyor musunuz? Genellikle sizi ne tarz firmalar tercih ediyor?
E, genelde bizi dövme firmaları ve çelik e, ticareti yapan çelik firmaları tercih ediyor. E, dövme firmaları genelde işlerini yetiştirebilmek için daha hızlı kesimlere ihtiyaç duyuyorlar. Şu anda e, yeni rovaçta olan hızlı kesim daire testere makineleri şerit testerelere göre e, daha hızlı bir kesim imkanı sunuyor. Atıyorum beş tane şerit testeresi olan bir firma bizim makinemizden bir tane aldığı zaman beş tane şerit testereye bedel oluyor bu iş.
Harika.
Yani bire, beşe bir diyeyim artık. E, dolayısıyla tercihleri şu anda yeni daire testere makineleri üzerine oldu. Diyebileceklerim bu kadar. Hani genelde çelik sektörü de e, çok fazla e, talep var. Nedenleri müşterileri çok e, hızlı bir şekilde e, müşterilerine hizmet vermek istiyorlar. Ve bunun için de hızlı kesimlere, zamana ihtiyaçları var. Bizim makinemizin de en büyük avantajı zaman zaten.
Evet.
Bir şerit testerenin atıyorum on beş yirmi dakikada kestiği bir malzemeyi bizim makinemiz bir dakikayı görmeden kesebiliyor. Bu çok büyük bir avantaj üretim sektörü için özellikle. Avantajlarımız bunlar.
Şunu da merak ediyorum. Sizler hazır ürünleri mi müşterilerinize sunuyorsunuz yoksa talep doğrultusunda özel siparişler yapabiliyor muyuz?
Bizim şu anda üç üç çeşit makinemiz var. E, makinelerimiz e, çaplara göre, kesebileceği ölçülere göre ayrılmaktadır. Ve e, G L S yüz modelimiz var. yirmi milimden yüz milime kadar kesim yapabiliyor. G L S yüz altmış modelimiz var. E, otuz milimden yüz altmış milime kadar kesim yapabiliyor. Ve büyük makinemiz var. Şu anda dünyada e, bu şekilde, bu kapasitede bir makine olduğunu ben bilmiyorum ama belki vardır. Bu makinemiz de yüz kırk milimden iki yüz elli milime kadar kesim yapabiliyor. Ee,
Şu an fuarda sunum yaptığımız makine hangi makine?
şu an fuarda sunum yaptığımız makine G L S yüz modelimiz. otuz çaptan, otuz milimetre çaptan yüz altmış milimetre kadar, kadar kesim yapabiliyor. Onun dışında diyebileceğim şöyle bir şey var. Bizim makinelerimizin iki yıl e, mekanik ve elektronik garanti kapsamındadır.
E, bu kapsam içerisinde herhangi bir arıza, bir sıkıntı olduğu zaman tamamen e, desteğimiz, teknik desteğimiz, teknik ekibimiz size her türlü yardımı sağlayacaktır.
Harika. Yayınımızı seyrettikten sonra sizlere ulaşıp bu makinalarla ilgili detaylı bilgi almak isteyecek yahut direkt ürün almak isteyecek kişiler olur diye düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah.
Nerelerden nasıl ulaşabilirler sizlere, iletişim bilgilerini alalım.
İnternet adresimizden, e, mail adreslerimizden ulaşabilirler. E, internet adresimizi e, e, gelisim makine nokta com, gelisim mak nokta com olarak iki tane internet adresimiz mevcuttur.
Alalım.
İkisinden de bizlere ulaşabilirler.
Ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için, bizleri burada ağırladığınız için. Röportajımızın sonuna geldik. Seyircilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
E, şu anda daha önce bahsettiğim gibi üç e, çeşit makinemiz mevcuttur. G L S yüz modelimiz, G L S yüz altmış modelimiz ve G L iki yüz elli modelimizdir. Bunlar şu anda seri üretim şeklinde yapıyoruz. Özel üretim e, makine yapmıyoruz. Müşterimizin doğrultusunda ekipmanlarını e, düzenleyip müşterilerimize en iyi imkanları sunmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Haldun Bey'in konuğuyduk Bursa Fuarı'nda. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak için kesinlikle Gelişim Grubu tercih etmelisiniz diyoruz efendim. Bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.